أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة ثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تماري فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفتي فيهم منهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء <clears throat> لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة مئة سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع وما لهم <clears throat> أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve kezalike böylece e'serna haberdar ettik ki aleyhim onlardan liya'lemu bilsinler.
İnne kuşkusuz va'de vaadinin Allah'ı Allah'ın hakkun hak olduğunu ve inne elbette ki saate saate kıyametin la raybe şüphe götürmez fiha olduğunu izhani yetenaza'une tartışıyorlardı beynehum onlar aralarında emrehum durumunu. Fekalu dediler ki İbnu yapın aleyhim. Fekalu ibnu yapın aleyhim üzerlerine bunyanen bir bina rabbuhum Rableri e'lemu daha iyi bilir bihim onları. Kale dediler ellezine ise galebu vakıf olanlar ala emrihim onların durumuna lenettehizenne kesinlikle yanı başlarına aleyhim bizler onların mesciden bir mescit yapacağız. Ve böylece insanları onlardan haberdar ettik ki kuşkusuz Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve elbette kıyametin şüphe götürmez olduğunu bilsinler. Hani onlar aralarında Ashab-ı Kehf'in durumunu tartışıyorlardı. Dediler ki üzerlerine bir bina yapın. Rableri onları daha iyi bilir. Onların durumuna vakıf olanlar ise bizler kesinlikle onların yanı başlarına bir mescit yapacağız dediler. Seyekulûne diyecekler selâsetun. Onlar üç kişidir. Rabi'uhum dördüncüleri de kelbuhum köpekleridir. Ve yine yekulûne diyecekler hamsetun beş kişidir. Sadisuhum altıncıları kelbuhum köpekleridir. Racmen tahmin yürütmektedir. Tahmin yürütmektir bil gaybi. Bilinmeyen hakkında. Ve yekulûne ve derler seb'atun seb'atun onlar yedi kişidir. Thaminuhum sekizincisi kelbuhum köpekleridir. Kul de ki Rabbi Rabbim e'lemu daha iyi bilir bi iddetihim onların sayılarını. Ve ma ya'lemuhum bilgisi onlar hakkında bilgisi olan illa kalilun çok azdır. Fela tumari münakaşaya bir münakaşaya girme fihim onlar. Öyleyse onlar hakkında münakaşaya girme. İlla haricinde miraen delillerin zahiren açık olması ve la testefti malumat isteme fihim onlar hakkında minhum kimselerin ahaden hiçbirinden. <clears throat> Onlar üç kişidir, dördüncüleri de köpekleridir diyecekler. Yine beş kişidir, altıncıları köpekleridir diyecekler. Bunlar bilinmeyen hakkında tahmin yürütmektir. Kimileri de ve onlar yedi kişidir, sekizincisi köpekleridir derler. De ki onların sayılarını Rabbim daha iyi bilir. Onlar hakkında bilgisi olan çok azdır. Öyleyse onlar Ashab-ı Kehf hakkında delillerin açık olması haricinde bir münakaşaya girişme, ve onlar hakkında ileri geri konuşan kimselerin hiçbirinden malumat isteme. <clears throat> وَلَا تَقُلَنَّ deme li şeyin hiçbir şey için inni elbette ben failun yapacağım zalike bunu gaden yarın. Ve hiçbir şey için elbette ben bunu yarın yapacağım deme. İbn Abbas radıyallahu teala anhudan şöyle dediği nakletmektedir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir şeye dair yemin etti. Üzerinden on dört gün geçtikten sonra Yüce Allah bir şey hakkında ben bunu yarın mutlaka yapacağım deme ayeti nazil oldu. Herhangi bir şey hususunda inşallah işi Allah'ın iradesine bırakmak manasıdır, manasını taşır. Bu Allah tarafından Peygamberimize bir öğüt ve öğretidir. İleride yapılması planlanan işler için inşallah denilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Çünkü insanın azim ve iradesi bir şeyin meydana gelmesi için yeterli değildir. Hiç kimse, hiç bu kimse yarın ne kazanacağını da bilemez. Lokman suresi otuz ikinci ayet. <clears throat> İlla ancak in yeşâe dilerse Allah Allah. Vezkur an rabbeke Rabbini iza zaman nesite unuttuğun zaman. Ve kul de asa umarım en yehdiyeni beni doğruya Rabbi Rabbim li akrabe daha yakın min hâzâ olana reşeda eriştirir. Ancak Allah dilerse yapacağım de ve unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni doğruya daha yakın olana eriştirir de. وَلَبِثُوا kaldılar fi kehfihim onlar mağaralarında kaldılar. Selase üç miyetin üç yüz sinine üç yüz yıl. Vezdadu vezdadu yılda buna ilave ettiler. Kaç yıl? Tis'an dokuz yıl. Ve onlar mağaralarında üç yüz yıl kadar kaldılar ve dokuz yıl da buna ilave etmişlerdir. <clears throat> Kul de ki Allahu Allah e'lemu daha iyi bilir bima ne kadar lebisu kaldıkları lehu ona aittir. Gaybu gizlilikleri semavati göklerin. Vel ardi yerin ebsır görmesi de bihi onun. Ve esme işitmesi de ma yoktur lehum onların min dunihi ondan başka. Min veliyyin bir velisi ve la yüşriku ortak etmez fi hükmihi o kendi hükümranlığına ahaden hiçbir kimseyi. <clears throat> De ki <clears throat> De ki ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gizlilikleri ona aittir. Onun görmesi de işitmesi de. Onların ondan başka bir velisi yoktur. O kendi hükümranlığına bir kimseyi de ortak etmez. Vatlu ve oku ma uhiye vahyedileni ileyke sana min kitabı kitabından. Rabbike Rabbinin kitabından. La yoktur mübeddil değiştirebilecek li kelimatihi onun kelimelerini velen tecide ve bulamazsın min dunihi ondan başka mültehada bir sığınakta. <clears throat> Ve Rabbinin ve Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun kelimelerini değiştirebilecek yoktur. Yoktur. Ve ondan başka bir sığınacak da bulamazsın. Sığınak da bulamazsın. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam müşriklerin sorularına cevap verdikçe onlar yeni sorular sorup yeni isteklerde bulunuyorlardı. Nitekim Ashab-ı Kehf ve Zülkarneyn hakkındaki sorularına cevap verilmişti. Bu defa da Hazreti Peygamber'den eğer çağrısını kabul etmelerini istiyorsa Kur'an'da kendilerinin ve atalarının adetlerini ve inançlarını destekler nitelikte bazı değişiklikler yapmasını istediler. Söz konusu ayet onların bu tür isteklerini reddetmek üzere inmiş ve peygambere kendisine vahyedileni okuması ve ona uyması emredilmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.